Lane'e ne alacaksın Saygın abi?
Sizin pike göre ya.
Arabesk falan. Trap.
Rakip ve size.
Neyse ya, okey.
Su. Su sıkıntı. Sıkıntı Tunç.
Yo yo Saygın değiş değiş Morgana geldi.
Gangplank geldi ya zaten.
Ne alayım Morgana ya?
Karma güzel oldu ya.
Soraka son ajanlarına mı diyor?
Gel değişelim.
Ne alayım?
Karma biliyor musun?
Ivern'ın amına koyayım.
Karma oynarım.
Oyna.
Karma sıkıntı değil mi ya Morgana ya?
Abi E basınca Q atıyor, sonra da W sabitliyor. Dodge'layamıyor hiçbir şekilde. Bir de mesela Morgana'nın
Ama AP çıkacağım.
Morgana'nın neyse 20-25 saniye, Karma'nın Q'su 5.
Ne diyorsun oğlum? Benim karmada kostüm yok mu?
Su.
Yok. Çıldıranzi.
Abi hiçbir ADC meta değil, bok gibi oyun olmuş o.
Ne? Morde mi?
Şey miydi mi?
Gangplank.
Maraş'ta bir arkadaşı aradım. Maraş diye bir şehir kalmadı kanka artık diyor.
Ne diyorsun oğlum?
Kanka dümdüz dümdüz. Hatay da öyle. Hatay da dümdüz oldu.
Ya insta flash attı ya.
Adamın flash atma hızı bu arada beyler.
Hatay'a şu an hiç kimse giremiyor kanka. Bütün otoyollar çöktü çünkü.
Ben biliyorum beyler.
Vay amına koyayım ya.
Hatay'a giriş çıkış yok.
O uçakla girsinler kanka.
Yani daha Hatay'a girilmemiş hali böyle.
Uçakla girsinler amına koyayım.
Kanka ya ben 2-3 fotoğraf gördüm böyle drone'la çekilmiş. Bayağı dümdüz kanka.
Dümdüz değil mi? Kanka ben de izledim.
Böyle 20-30 tane var böyle bina mesela.
Birkaç tane baktım.
Hep o 28 düşmüş. İkisi de yamuk kanka.
Ben baktım.
Büyük ihtimal diğerleri de aynen.
Şey yıkılmayanlar abi hep şey işte Renault. Böyle araba markalarının yerleri böyle bir videoda gördüm. 2-3 tane yan yana. Sadece onlar yıkılmamış.
Ya kanka Allah aşkına 70 yıl önce yapılmış binalar.
Yamulmuşlar.
Tabii 2 yıl önce olan bina da yıkılmış da. Bok gibi yaptıkları için. Ya biraz da şey de var.
Kanka çalıyorlar amına koyayım.
Oğlum hastane yıkılmış ya.
Malzemeden.
He ya hastane yıkıl.
Komedi amına koyayım ya.
Özel hastane de yıkılmış, devlet hastanesi de yıkılmış.
Ama abi şiddet de fazla ya. Düşününce.
Evet evet.
Ama evet beyler 7 küsür yüksek. İstanbul'a gelse de İstanbul'un yarısı yıkılır bu arada. 7 küsür.
Abi caddedeki evlerin fiyatları düşmüş ya.
E, tabii abi.
Bu yüzden.
Hadi canım.
E tabii canım.
Çok mantıklı kanka.
Ve alalım mı yani şey?
Hemen alalım bir tane amına.
Hayır şeyden dolayı eski ya, depreme dayanıksızlık açısından.
Hı hı. Ay benim docu kestin mi tak?
Oğlum Kadıköy'dekiler de çok eski
Ya bugün de
Bizim örgütlenmelerde iki kişi öldü kanka Maraş'ta.
kanka.
Bir kişinin annesi babası öldü. O hala bir enkaz altında. Çıkartamıyorlar.
Sesi geliyor muymuş mu ki yani?
Amına koyayım ne kadar kötü kanka.
Bence
Geliyor aynen.
Oynarım oynarım ikiyiz.
enkaz alt. Ha geliyor mu?
Bir gece oluyor kanka.
Türlü sıkıntı var bu arada.
Ne sabah oluyor ne başka bir şey oluyor.
Ayarlı mı? Fay hattı ayarlıyor mu kendine?
Bir kışın bir de gece oluyor amına.
Ben öldüm.
Ölmedin ölmedin ölmedin.
Allah'tan flash'ı yok aptalın.
Şey yapsana onu kanka, baitlesene.
Sikik ya moruk. Adam habire Q atıp siktir olup gidiyor. Ah be oğlum.
Yok yok gel.
Arındırım gibi gerçekten.
Sal sal.
Berkay kanka ölmez diye şey yaptım.
Oğlum Ignite attım Ignite.
Ölmez diye şey yaptım be oğlum.
Biz gank yiyeceğiz.
Uah, Mantra Q'yu sıçarttım.
Tamam.
Totem atayım ben.
Uzun zamandır çalmıyordum.
Dur dur sen atma.
<laughs> Aldığına şükret, aldığına.
İyi oldu. Oğlum Ignite atmasam al istediğin gibi.
Polisi yok bu arada.
Neyse okey aldın killini.
Tilt olduğum şeyi anladın mı? O menzile giriyor ya.
Misklik atmıyor musun?
Evet. İki kez de misklik at.
Rakip Jung nerede?
Seju geldi. Seju burada.
Ama şunu öldürürüm. Harbi hiç manam yok ya.
Ben buna farm aldırmamaya çalışıyorum.
Neyse kötü oldu mu? Bu arada Word oldu ha.
Aga bunun Q'su niye bu kadar çok vuruyor ya?
Bakar mısın ben nerede oynuyorum? Sırf şu farm almasın diye.
Ya kuleden it yemedi.
Bir de fıçı range'i çok yüksek ya.
Oo, Tunç koşmaya çalışacağım.
Bota gidiyorum Berkay.
<laughs> Q'sunu dojladım, aklı gitti.
Gitmiyorum.
<laughs>
Geliyorum.
Bak tutturursan E'yi.
Abi bence base at ya. Benim XP çok patates oldu.
Atayım. Bende 1700 para oldu.
Baksana sen 6'sın ben 4.
Bıraktım.
Tamam. Luden alayım değil mi Tunç?
Alabiliyorsan al.
Gece tırpanı kötü item mı ya?
Öldüm ben.
Alamıyorum kanka.
Ya manan bitecek bir süre sonra.
Okey tamam.
Ignite atamadım.
Luden. Ha, ayakkabı alamıyorum. Boş geçeceğiz.
Dünden mavi de girmemişsin.
Adama basic. Seju'ya basic atak atsana.
Atamadım ki kanka. Çok duvar var ya arada.
Ha. Çok kötü oldu ya.
Dur
Lane'im
Benim can az biraz ama
dur bu hal. Kanka nasıl yani?
orospuya döndü lane'im.
Koşuyorum ben Tunç sana.
5 oldum
Ya.
Kemal seni öldürür ha o
mesela.
Yok öldüremez de.
milyonlar.
Ama bize gelmen lazım ya.
Kanka şu anda büyük sıkıntılardayım.
Şu an kritik.
Tamam çok.
Geliyorum Tunç. Ayakkabım yok.
Önce red kesip geliyorum kanka. Ya da direkt geliyorum, pasifim var. Şuradan geleceğim abi. Biraz geri durman lazım.
Senin can niye azaldı Tunç?
Yok yok. Abi savaştık ya. Oynayacağız bekle.
Ah.
Yedi.
Lan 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 lan.
Ama canlı yenir mi? İyi ki ve
Bu nasıl gank Kemal Allah aşkına ölmeye mi geldin?
ya biraz acele ediyor.
Abi canım az dedim amına koyayım.
E gelme.
Tam acele etme. Hayır gelebilir de acele et.
Geliyorum. Bota geliyorum. Ben geliyorum.
Bu ulti atarsa sıkıntıdayız ha. Bana benim
Kimin ultisi var?
Oynuyorum ben. Geliyorum.
bilerek yiyebilirim istersen abi.
Gördüler beni galiba.
Yo yo oynadık
Oynamanız
Arındır var.
oynadık.
lazım.
Aa Seju var oğlum burada.
Seju da burada ya.
Lan siktir lan.
Ya Allah Allah. Ya, Ignite atamadım ya.
Bilmiyoruz ki ama.
Gelemiyorum.
Hız var mı?
Hadi.
Beyler yoldayım ama uzağım birazcık.
Aa.
Gangplank de geldi ya.
Oy. Az siktir ya.
O tıklasana Kemal.
Tıklayamadım oğlum, uzağım orada.
Geliyorum.
Ya kanka.
E'nin varsa kaçarsın ya.
Birinin üstünde Q'un var. Diğerine tıklasana.
Oynayabiliyorsan onunla oynasana.
10 saniyem var E'ye kanka.
NT.
Bence gitti o adam ya. Şey yaptı.
Yok mid'e gidecek ya o. Buna ben 1v1'e giriyorum.
4, 3, 2, 1.
Totem yok zaten.
Ben bir 10 saniye bekleyen Tunç.
Tamam. Adam yedi amına koyayım ya.
Berkay çık.
Çıktım çıktım.
Tamam Tunç, ben iyi itemlar aldım ya.
Helal helal Kemal.
Şu an kazanabiliriz.
Bravo.
Ya direkt win de. Biz anlaki yaşıyoruz sanki.
Ah.
Bravo abi. Abi Seju geliyorsa
Hayır ya.
Ben öldüm.
da killleri Seju'ya vermek iyi yani.
Seju yukarıda kanka.
Ha yukarıdaymış.
Aynen Seju Soyu'ya geldi.
Evet.
Biz buradan grindlayabildiğimiz kadarını grindlayalım şekli.
Bu GP bu arada çok güçlü ya. Aşırı güçlü ya.
Nasıl dodge ama?
Sanki gece tırpanı daha çok vuruyor Tunç ya.
Çok vurması önemli değil. Utility olarak. Ya canın onu Q atmak istiyor değil mi? <laughs> Hayır tutamazsın ki <laughs> kendini.
NT be abi.
<laughs> Öldü mü? <laughs>
Oy!
Kemal şuna atlasana ya.
Hayır
Ben
İyi denk geldi.
abi. Hayır.
ultiyle geleceğim.
<laughs> Aynen aynen.
Tutamazsın ki o an kendini yani. Ben de tutamazdım.
Ultisi yok mu Orden'in? Ona göre.
Neyse Allah'tan ölmedik ya, öleceğim sandım. Alamet aldı Seju beyler. Dikkat edin yukarı.
Evet, alamet alıp size gelecek.
Gel geliyor.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Onlar size oynayacak. Oynasanız oraya.
2000 param var kanka.
Kraken almadım ya ben.
Son
Nerede
Zaten onu buna
fısıltı mı?
bu Seju?
çıkıyorlar kanka.
Zaten şeye son fısıltı
Geliyorsun değil mi Berkay?
Geldim, geldim, geldim.
ya vuruşuna.
Oyna, oyna. Saygın abi
Tamam
Canı çok.
oyna.
tamam tamam tamam. Skill'ler yapıyorum.
Çok daha iyi oluyor.
Çok fazla böyle tuttum sıçarım.
Mesafe kat ediyorsun.
Şuna şuna şuna.
Önce Ejder'e gelsenize kanka sonra.
Oğlum ölsün şu morde artık lan.
Lan niye yetmiyor lan?
Çok hasar verdi bravo.
Heh, tamam, devam.
Bravo, vurun beyler. Çok iyisiniz.
Tamam.
Gangplank mid'de.
3 saniye slow ben de aynı.
Slow yiyecek bu.
Hadi.
Aha.
Tak. Bravo.
Lan cana bak.
Nice. Çok iyi, çok iyi.
GP ultisine dikkat. Belki varsa.
Yok yok, yeni attı, yeni attı.
Okey.
Ben buraya oynayacağım.
Harikasınız oğlum.
Bu çalıda, bu çalıda.
Burayı itelim ya.
İt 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 alsana biraz daha.
Yok ya, fark etmez.
Hatta ben şuradan plate alayım ya.
Hatta oyna amına koyayım ben de bile.
<laughs>
Bunun şifası var.
Kemal mide tutuyor mu? Ne yapıyor?
Kuleye almışlar.
Hayır.
Bu AP mi çıkıyor? AD çıkıyormuş. Beklemez herhalde.
Ya ya.
Ne bekliyor?
Tunç gelsenize kanka şuna.
Kafi kafi. Götümüz çok kalkmış.
Tamam
Aa,
Biz geliriz ya Kemo, sen şey ayarla.
geliyoruz.
Ben başlıyorum.
Tamam.
<clears throat>
ne?
Abi şaka mı bu amına koyayım?
İttir ittir bari ittir orayı.
Şaka gibi ya.
Ha bizim şey oynayışımızı çok seviyorum Onur abi. Sen neyken onu çok seviyorum. Böyle. Ya biz zaten onlardan daha iyiyiz oynayışımız var ya. <laughs> Benim çok güzel.
Öyle mi diyorsun?
Sen öyle oynuyorsun mesela. Çok hoşuma gidiyor.
Bu adamı tutalım o zaman. Çalan zorlayacak bizi.
Onur'un durumdan pek haberi yok değil mi?
Geldi. Kanka. Ya anasını sikerim ama ya. Abi hep mid ya.
Kemal biraz kaç oradan.
Aha ne yapıyor?
Ben onu sikeyim.
Kovalıyor mu?
Saygın abi yetişir misin?
Geldim geldim geldim.
Geldim geldim.
Öldüm ya.
Dur lan ben de geliyorum AFK'ydım.
Geyik patlattım.
Bravo lan.
Oo, let's go.
Ya Saygın abi çok iyiydin, helal olsun.
Beyler beyler
Devam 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 devam.
Burada burada burada.
beyler, saygın saygın.
İntledi intledi, Q'su yok.
5 saniye ulti, 5 saniye ulti.
Yaşa.
Ya he ananın götünden sikeyim he amına.
Geliyor.
Ah. Aa ultiyi harcadık ya salak.
Çok iyi.
Aa Q neydi abi?
Yok yok. Hayır aldık orayı. Ne?
Yetmiyor abi
Öldü o tamam.
Ignite'ladım ignite'ladım öldü o.
menzili. Saygın hız
Ölmedi bence.
Öldü öldü.
basacağım sana ya da
Öldü öldü.
Bravo.
Fizz'e birinize bastım göremedim. Çok bitişiksiniz.
Aga bunlara oynar mıyız? Yok ya. Ultim olsaydı sikerdik. Sana bir şey diyeyim mi? Oynarız ha bunlara.
Ya bence tapa gitsin Saygın abi.
Bu farmı salıyorum sana.
Hatta tipi at abi direkt.
Ulti yemeyeyim de.
Ay saygın.
Ulti miydi o neydi ne?
Lan
Geliyordu.
Sabitleniyordun Morgana.
Ben de alacağım.
ben de dalacağım. 5 saniye.
Yanlış yakalarsam.
Ben sana maksimum hız veririm.
Aa GP GP GP.
GP de burada.
Bir şey değil mi?
Yine mi ama?
Bu buradan gelecek ha. Ben size söyleyeyim.
Burada. Alo.
Ananı sikeyim flash atmış.
Kanka.
Abo. Aa, yok lan şey yapmış.
Tilt oldum ya. Anasını sikeyim.
Dur bakayım ben şuradan bir pusu muhabbeti çevirebilir miyim?
Dur ben de geliyorum bekle.
Tüh, patladık ya.
Ne? Totem varmış. Aynen Kemal bravo.
3-4'tür çok kötü ölüyorum.
Beyler bu GP çok sıkıntı ya.
Abi şaka mı? Ulti attı.
Oha amına koyayım.
Geliyorum bir de ya. All-in atam.
Kemal delirme. <laughs>
Atlardım bu arada var ya.
Al ne olur al.
Seju'yu gördünüz.
Seni sikeyim ya.
Kemal'in red'e mi gidiyor Seju? Nereye gidiyor? Totem temizliği yapalım.
GP yok GP yok.
Beyler botta büyük ihtimal ya.
O Morgana tek yedi Tunç.
Ha yok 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 mide geldi.
Evet. Çalıştım.
Mide geldi bu lavuk.
Tek mantra Q'da Morgana'nın cana bakar mısın?
Burada SS beyler şu an.
Ward'lu
Kemal bunu keser miyiz ya?
Biz dağıtırız bunları, dağıtırız.
Luden de çok vuruyor ya.
Keseriz gelirse.
Aynen Luden de çok iyi vuruyor.
15 saniye ultim geliyor.
GP gelmesin de. At şuraya bunları.
Yok yok GP burada. Totemledi kanka oraya ama atlarsın şuraya. Lan nereye?
Kalkanım yok Tunç.
<laughs> Deli manyak.
Gel gel gel. Aha Seju geldi.
Siktir köpek.
Tunç, Tunç, Tunç.
Çok dojladım ya.
O oyna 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 oyna. Çok güzel oynadık.
Bir şey kalmadı ucu, kalmadı ucu.
Çok güzel oynadık.
Ölüyor musun milyonlara?
Ne?
Cebelleştim.
Bravo. Bravo.
Ben nasıl aldım?
Ödeştik.
İleri bir totem atayım ya.
<laughs> Geçti.
Hah.
Blaze mi atsam ya?
Az siktir ya.
Atılabilir bence ya.
Bozdum base'i bozdum.
Ben burayı R ile pushlarım ya.
Siktim ya. Demek ki bozmam gerekiyormuş. Yolu.
Ben de base atayım hatta ya.
Abi bunun...
Varsa.
Bir şey söyleyeyim, Spotify...
Bak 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 bak. Tunç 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 Tunç.
Ben yokum, canım çok az.
İzle izle bak, tek atacağım ben ona.
Bu arada Spotify çok kötü şarkı önermiyor mu abi?
Ha gelme.
Böyle mesela random bir şarkı açınca.
Evet, alakasız.
Ben çok hoşuma gidiyor ya Spotify.
Çok kötü.
Ben YouTube müzik kullanıyorum.
Bazen bence Spotify'da şu sorun var. Hep aynı şeyleri öneriyor. Yani mesela ben de
Evet yani gereksiz.
Ha.
Ananı sikeyim ya. Senin o Zhonya'nı sikeyim ya moruk. Bana kanka onu ben şey yapamam ya.
Biliyorum.
Ya.
Hiç acımıyorum. Bütün her şeyi bas.
Öldü.
Devam ediyorum. Diyeceğim edemem.
edelim.
Hemen bu.
Mor da geldi, etmeyelim.
Abi.
Kanka ben salaktan baitliyorum.
Bunu kesmek lazım ya.
Bizimkiler orayı kesti zaten.
Ne versene abi.
Ne o Tunç? Geldim.
Kaçtı mı o gerçekten?
Senin içeride
Sen
Kaçtı.
benim pasif de çalışıyor.
yaka yo yo kaçmaz kaçmaz. Sen kovala onu.
E atınca mı?
Kalkan aldığım zaman otoataktan fazla vuruyor.
De çok iyi.
Ben bota mı geçeyim beyler, ne yapayım?
Yani biz mid'e geçecek.
Sola.
Bilmiyorum. Sen solda kal ya.
Berkay'a kaldı.
Kanka ben geçeyim solaya. Kuleyi alayım.
Berkay bota gitsin, Varus'u kessin. Biz mid'e gidelim, GP kesin.
Tamam.
Varus midde.
Varus bitti.
Tamam böyle olacak ya da yani.
Ananı satayım Varus senin ya. Gel buraya ya.
Çökebilirler şuralarda.
Ben şimdi ne yapayım? Soloya mı gideyim? Yoksa?
Solaya git.
Tamam.
Armor'u biri alsın ya.
GP tapa çıkacak zaten.
Tamam ben o kuleyi alayım ya. GP'yi 1v1'de keserim artık ya.
W'm adamı tek atıyor oğlum, şaka mı ya?
Kesemezsem de ben bu oyunu bırakırım.
Bak wardlamak lazım.
Ward atayım ya Tunç.
GP burada, sen pushla kanka.
GP orada mı? Oh çok iyi.
Şuraya da atayım bir tane derin ward.
Aha bana mı geliyor? Yo gelmiyor.
Aha saygın burada Varus var.
Vurma vurma. Aha.
Dikkat edin. Oha.
O ne ya?
Morde ultisi var.
Ben base atıyorum artık.
Bir de öleceğim.
Bura 5 oldu, 5 oldu.
Geliyorum geliyorum.
Seju ultisi gelebilir. Ananı satayım.
Ben burayı yarıyorum ya beyler.
Tunç dalacağım oraya.
Yarıyorum ben burayı.
Öyle sesler.
Yarıyorum ben burayı.
Ölmedi mi o?
Ya orospu çocuğu ya.
Ne?
Şey diyeceğim ya. Bana mı?
Ya. Devam et Efe. Çok iyi Kemal burada.
Tamam gidelim.
Aa, aa canlara bak. İki tane bir can var şurada.
Bak.
Aa mala bak.
Ölüsü.
Ya siktir
Ölüsü geldi.
Of.
ya.
Kemal'le oynadılar şekli.
Ölebilir be arada. Yaklaşık söyle.
Neyse.
Maymun o bu adam.
Ben İnhi'yi de alıyorum ki.
Abi 3'te 3 kaçırdı gene
Baksana ne yapıyorlar.
Ay şey, İnhi kulesini
Fizz ya.
Buraya çık ya.
alın.
Çok agresif oynadım ya.
Bu Fizz var ya 5'te 5 kaçırıp duruyor ya.
Gerek. Biz kule aldı ama.
Abi 3 kule aldım ya.
Doğru olanı yaptı.
Benden daha ne istiyorsun ya?
Yok be abi 3'te 3 kaçırıyor ya.
Ha, Saygın abi güzel oynadı bu arada orada.
Wow, çok iyiydik ya bence. Word.
Ya
Alo.
Sadece kalkan basacağım.
biz buradayız.
Helal. De oha.
Orada oha.
Ben de geliyorum. Koşuyorum şu an solodan.
Nasıl öldün lan? Onun ultisi var diye şey yapamıyorum ben.
Yok ultisi bana attı ya.
Ne? Oğlum E'm nasıl geçmiyor oradan? Allah
Oğlum kuleye vursa.
Ne?
Allah.
Abi çok kötü ölüyorum ya.
Delirenzi ölüşleri.
Ya böyle fotoğrafındaki kim?
Discord.
Evet.
Tomardi.
Var mı beyler buraya satış mı olur?
Saygın bir tane mantıra Q atarım o kadar.
5 kişiler 5 kişiler. Bunlar canın az.
O da tutmadı.
Kemal ne yaptı?
<laughs>
Ay, parmak kafası.
Çalmayı denedim. Aynen öyle.
Nice nice.
Baron gidebilir ama. Ben olsam rakiplerinde Ejder Baron'a girerim.
Yiyor. Yiyin onu tek ya o.
Go go go.
Sik. Buradan kaçacak ki oğlum.
Dalıyorum ben beyler.
Tamam sendeyiz.
Kim vardı?
Beyler Morde yok orada bir tek. Ben de yokum tabii, ben de gelemem.
Flash geldi.
GP burada amına koyayım.
Şurada.
GP'nin base'e bak.
Sik abi GP'yi.
Ay bize bak bize.
Geliyorum o Fizz.
Ya ananın ama kanka.
Fizz bir E at bravo.
Oha.
Siktir.
Minyonu kırmayın. Ayşe öldü. <laughs> Kırmayın lan bunu.
Kırma ne oğlum, sen kafayı mı yedin?
Beyler burada birkaç kişi ölecek gibi yavaştan.
Oğlum Tunç.
Yok yok Sayın yok.
Abi kaçın oraya. Orayı salın.
Adam sana ne vurdu kanka?
Şey diyeceğim.
Onur'a giriyor.
4v2 giremez miyiz bunlara? Gireriz bence. Kemal'im oynaman lazım.
Ananı satayım ya. Kötü oynadım ben.
Amına kodumun Q'su.
Aa, ultisi var.
Bir tık erkenden girseydik alırdık orayı.
Ay bravo saygı.
Ah be, nasıl tutmadı ya?
Ne?
Nasıl bravo saygın? Biz oynuyoruz. Bize bravo
Seni
Barona gir barona.
yok amına koyayım ya.
görmüyoruz ki oğlum içeride.
Yapma ya, yapma ya.
Barona gir alo.
<sighs> Zac report ya.
Siktirin gidin beyler, böyle bir ekip.
İstemiyorum baron filan.
Gel abi gel gel.
Morgana geldi.
Çarpım yok.
Nasıl yani?
Yapma yanarız. Yapma yanarız şekli.
<laughs> Haydi bakayım. Al çık al çık al çık.
Bravo. Bravo Doç.
Helal beyler.
Çaldırıyorduk sanki ya.
Ben base atıyorum inhin orada. Siktir.
Yakalayan var mı o mevzuyu?
Gayet iyiydi.
Bizim kule düştü değil mi? Ben yetişemem ona. Şu bota gelsenize biriniz.
Geliyorum.
Abi aynen, ben ulti
O salağı keselim.
Geliyorum.
dolduracağım abi.
Sayı ultin var mı?
Ben o malı teklerim bu arada.
İşte ben de destek için geliyorum mesela.
Ha o öldü ya. Oha sen öldürdün ki onu.
İtemi basarsa öldürüyor. Bana item basmazsa. Ölmüyor.
Süper. 9 canla kurtuldum. Hadi Sayo bir ananı satayım.
Kaçamazsın.
Abi ananın ama yine bak.
<laughs> Seni var ya kilit bıraktı ha. Havada kaldın anasını satayım.
Dur bakayım. Ona bir şekil şukul yapar mı?
Buraya ben de zonluyorum ya, gel bakalım.
Oğlum bu GP niye ölmüyor ya?
Varus sıraya attı.
GP full kaçtı. Ananı sikeyim ya.
Bizim lose olma ihtimalimiz var mı?
Tamam mid'e go ya.
İmkansız.
Tamam beyler şurada.
Ya o GP nereden kaçtı?
Bak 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 bak.
Güzel gördünüz. Geliyorum ben de.
Yok mu kimse burada başka?
Beyler 40 saniye ultimi benim.
Benim her şeyim var.
Şu milyonlar bir çekilse de bir Q atsak ya.
Nice.
Flash atacaktım dedim
Abi
Beyler çok yakın durmayın.
siktir et ama.
Seju bize topla vurmasın.
dar alanda GP bayağı sıkıntı. Kemal ama
Kulede fightlamasak nasıl olur?
Evet kulede fightlamayalım ya. Ultim de yok.
çok fazla şeyleri var
Fightlama fight. Oh
Abi.
aynen.
oh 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 oh. Allah'ım sen koru şekli.
Kaç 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 kaç.
O neydi kanka? Ben yavaşlatacağım.
Kaç kaç mı?
Girme girme. Herkes çıktı girdi.
Beyler 30 saniye ejder.
Görüyor musun? Her şeyi bastı. Şunu, şunu, şunu.
Evet her şey bastı aynen.
Kemal ben senin can...
Kemal öyle ya. Çok iyi. Oyala oyala. Kaçarsan da çok çok daha iyi yaptı. Hadi lan. Helal.
Helal helal kaçtı güzel.
Lan!
Kaçtın sen de.
Böyle
Girme abi.
Bir şey diyeceğim ya.
yalandan ben yalandan giriyorum.
<laughs> Yalan.
Bence. Aynen.
Keşke bunu atsaydım.
Ben ölebilirim istiyorsanız. Drake için ölebilirim.
Koşuyorum ben de.
Geldiğiniz zaman haber edin.
Alacaklar ki.
Baksana Saygın yalandan.
Aldı ya bile.
İyi daha var daha var.
Yo.
Yetişiyoruz. Fizz koş oğlum.
Gelen var mı yoksa polis mi çağırayım?
Çok kötü yerdesin abi. Biz
Fizz
Geldik geldik.
oraya yürüyemeyiz.
koş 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 zıpla içeri. Ah siktir ya. Geldik geldik geldik. İyi geldik lan bir anda.
Morgana Morgana Morgana.
Ne?
Oğlum bu GP nasıl bir adam?
Ulti. Oğlum bir ultim bir patlasın.
Tamam dön ejder'e dön ejder'e dön.
Ananı götünden sikeyim GP. Ben bir de bu orospu çocuğunu tekliyorum ha. Da o da beni tekliyor. Nasıl oluyor anlamıyorum.
Bak şansı şey.
Teke tek şey.
Aynen tam ulti patladığında ben Zhonya'mı bir çakacağım. Anca öyle win yani.
Abi benim tek lane'e gitmem lazım ya şu varken.
Ben zaten çok hepsini öleceğim.
Bir de dar alan fight'ı.
Onlara tek atarız çünkü.
Şurada bak mavi falan çıkıyor, onları alalım.
Hocam salaktan ben takılayım mı ya?
Aynen onu alacağım.
Ya da neyse geliyor. Ah koruyucu melek çıkmış ya GP.
Amına koyayım yine aldı.
Ben mi aldım kanka? İşte isteyerek mi yapıyorum sence
Alıyor muyuz herhalde?
Yok ya bilerek değil.
bunu yani?
Fight dönecek mi beyler? Bir kol verin.
Dönüyor dönüyor.
Beyler dar alan, dar alan ya.
Evet evet evet. O.
Oha kanka.
Yapılmaz abi dar alan.
Kaç kaç kaç.
Nasıl yani?
Siktir edin ya.
Ya direkt GP'yi sikmemiz lazım ya.
Beyler
Evet.
Kanka ne yaptı? W atıyor bana ya.
kaç vurmuş biliyor musunuz? 1935. Teke.
Barona giriyorlar ya.
Evet evet.
Baron'u alsınlar mı? Ne yapalım?
Ne yapacağız bilmiyorum.
Ben itiyorum ya.
Alırlarsa oyun lose olur mu?
Almıyorlar,
Geliyorum abi.
Aa Varus ultisini attı.
almıyorlar, almıyorlar.
Varus ultisini attı.
Kemal savaşıyor burada.
Evet evet.
Yardım.
GP'nin koruyucu meleği var.
O oraya oynanmaz beyler.
Geldim geldim.
Abi ne bu üstüme flashlar?
Oyun lose.
Çok iyisin abi.
Bura çok kötü ya.
Buna.
Aynen siz orayı kesmeye çalışın Sayo da. GP gelecek şimdi.
Aga GP bir tane atacak ya.
Bir döndüm GP'ye Tek ben kaldım.
Kaç kaç Saygın. Kaçabildiğin kadar kaç artık.
Hı.
Dönemiyor.
Tunç sana bir Q atsa öleceksin ha.
Evet.
Öyle bir hasarı var ya. Şu emanet.
İtim oto. Sanit.
Fark etmiyor. Benim de bak ölecek.
Aha gel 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 gel.
Bura ölecek.
Beyler oradan aynen arkadan dolaşın. Kalmayın orada.
Of.
Çok iyi, güzel, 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 güzel.
Vallahi ölüyordum ya. Yeter baba yeter ya.
Öldün ha.
Oo helal.
Bunun ultisi kaç saniye ya? Aha. Oy çok iyi.
Bu çok güzel çok güzel çok güzel.
Abi ben kaldım ya.
Fizz oyna abi sen GP.
Bak yine beni aldı. Yine beni aldı ya.
Zonya Zonya Zonya.
Ana bak.
Abi bir şeyler olmuyor mu?
Saygın Q'yu hazırla. Oğlum Saygın. Fizz GP GP.
Daha ne yapayım?
Çok güzel
Ya
Hadi.
çok güzel çok güzel.
vuramadım ya.
Tamam bunu keser Saygın.
Bayağı bayağı damage. Helal.
Ölmeyin ölmeyin. Fizz siz ölmeyin.
Ben ölmeyeyim.
Bak.
Of.
Süper süper.
Kim kaldı?
Drake'i de alın abi süper.
Ananı götünden.
Ruh geldi.
Ananı götünden.
Bak Tunç tam ona atladım kanka.
Bir şey diyeyim mi?
Tam oraya atladım yani.
<laughs> Canıma bak.
Bu arada sen çok iyiydin kanka. Bayağı iyiydin.
Ben de öyle
Zor
Evet bu arada
düşünüyorum.
fight.
bayağı iyiydi.
Zor fight.
Bayağı iyiydi bu arada.
Bravo. Bir daha böyle denk gelir mi?
Ben hiçbir şey yapmadım. Aynen.
<laughs> Abi adam 4 kişiyi tutmuş.
Bilmiyorum.
Ben şuradan R'ye basıyorum. GP hala şuradan 3 varil yapıp bana vurmaya çalışıyor ya.
Evet, ben de gördüm onu.
Çok <laughs> enteresan ya.
Ama o varili yapıp sana fokus attığı için luzladı o orayı bu arada.
Ben ne almalıyım GP'den ölmemek için?
Ben onu tekledim orada.
Ya.
Yok yok YP geldi.
Fiz yokken yapmayalım.
Beyler fight'a hiç gerek yok.
Fiz yokken yapmayalım.
Fight'a hiç gerek yok.
R attı değil mi Sejo ya?
Attım mı size şuraya?
Hayır.
Atmadı mı? Ben de arındır var.
Varus attı. Varus attı. Morgana ve Morgana Q, Varus ulti.
Ama fıçı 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 fıçı.
Beyler bu fight leş ben size söyleyeyim ya.
Ben yine öldüm anasını satayım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nasıl ya?
Yok abi yok. İyi değil. Ben kaçtım.
Uf. Beyler tek Q'ya ölüyorum ya. GP oyunu taşıyor yani.
Oo.
Yok abi kötü fight.
Ben GP'ye vuramıyorum ya.
Bitti oyun.
Yok yok bitmez ya.
Bitebilir.
Gel.
GP'nin koruyucusu bile yoktu. Adam full can anasını satayım.
Alamadık. R atsak.
Minyonlara beyler mümkünse. Ama Seju minyonları da tanklıyor ki.
Aynen.
Oha kanka siktir git ya.
Abi bu normal değil ya.
Hadi Berkay, bravo Berkay.
Bravo bravo. Berkay arkaya bravo oğlum sana E var mı?
Bravo Berkay. Bravo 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 bravo.
Ah şey gelmedi ananı.
Partikül temposu oldum ya.
28 saniye.
Gelseydi Varus'u sikiyordum ha. 1v3 sikerdim.
Onur sendeyiz oğlum.
Kanka 10 saniye yetişemem ki.
Çıkarlar çıkarlar.
Aynen ulti Zhonya yapayım ya en kötü. Sonra bir daha E W.
Pusu mu pusu mu pusu mu?
Q'ya bakma, basmadım.
Bakayım ben mantra Q deneyeceğim.
Aa, gel gel gel. Alo. Uyuyor. Uyuyor uyuyor.
Lan kimse uyumuyor, ne yapıyorsun?
Abi şuradaydı adam.
Flash attı lan.
Hadi dalalım beyler, alırız ya.
Beni sıktım ya.
Saatten sonra bilmiyorum alma.
Eğer girdiler bu arada.
Ultimi yedi. Ben onu siktim.
Aa bak yine CC chain geldi.
Durun durun böyle oynamayalım, böyle oynamayalım.
Güzel daldık.
Hayır ne oluyor? Alo. Oynarız. Please.
Ay.
Zhonya. Tekleyeceğim.
GP'nin şeyden çıktı.
GP'yi tekleyeceğim. Tekledim. Onu da tekledim.
Varus Varus Varus.
Varus beyler.
Ben base atıp geliyorum.
Oh. Helal lan Tunç. Tekledim abi o Varus şeyi GP'yi.
Helal. Ben şu farmı tutuyorum.
Abi helal.
Bravo Berkay.
Bitti beyler, bravo.
Eyvallah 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 eyvallah. Aradan dereden.
Let's go. Let's go. Çok
Aradan deren
Senin
iyi maç, çok
dereden.
ultinin tutması adamı acayip delayladı.
iyi maç. Aynen.
Evet. Bir de ananı
Hemen koştum o tutunca zaten.
Beyler minyon yok ya, barona mı gidelim?
Oo, bravo.
Aa,
Nasıl yani oğlum, kazanabilirlerdi hala.
Ha, adam orada ultim
kadim geliyordu galiba ya.
Ha.
Gerçi 1 dakika 7 saniye varmış.
Bravo beyler.
Kadim.
güzel yindi ama. Maşallah hiç
Güzel bindi.
Güzel bir.
vurmadım ya. Hiç vurmadım.
Üf beyler hasara bak.
O siktir.
Karma takıma taşımış şekli.
<laughs> Siktir.
Saçmalama 46K ne amına koyayım.
Oba.
79K Gangplank.
Ne bizim amma kanka.
Hassiktir.
Of.
Öylesine.